Serkan Bey, hoş geldiniz CIO Talks'a.
Hoş bulduk.
Bugün bazı sorularımız var. Dijitalleşme ile ilgili neler yapıyorsunuz Koç Üniversitesi olarak, onları dinlemek istiyoruz aslında. Kurumların dijitalleşmesi ve aslında bildiğiniz gibi birer yazılım şirketine dönüşmesi söz konusu. Sizin bu yolculukta Koç Üniversitesi olarak deneyimleriniz nelerdir? Değişimde, dönüşümde neler yaptınız? Bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet, yani biz bu yolculuğa 2 sene kadar önce başladık. Aslında belki biraz daha öncesine sayabiliriz. Pandemi sürecinde saymak gerekir. Orada hızlandırılmış bir dijitalleşme döneminden geçtik. Öncelikle pandemi döneminin ihtiyaçlarını karşılamak üzere reaktif bir planlama ve reaksiyon göstermiş olduk ve eğitimi ve idari faaliyetleri sürdürebilecek önlemleri aldık. Teknolojileri ve uygulamaları geliştirdik o dönemde. Sonrasında ise bir stratejik pivot yapma kararı aldık. Daha ileriye dönük olarak birikmiş bir sürü şeyimiz vardı. Yani teknoloji eksiklikleri ve modernize olması gereken uygulamalarımız vardı ve çok fazla uygulamamız mevcuttu. Dolayısıyla bunları modernize etmek üzere içeride yazılım geliştirme <clears throat> yönünü almayı tercih ettik ve bir yazılım ekibi oluşturduk ve böyle bir sürece girdik. Dolayısıyla bu yazılım ekibi ile birlikte de daha önceden küçük uygulamalar geliştiriyorduk. Daha büyük uygulamaları geliştirme hedefi edindik ve aslında bizim en temel süreçlerimizi üzerinde çalıştırdığımız okul yönetim sistemini içeride yazmaya karar verdik ve onun etrafında da bir 10-15 tane diğer tedarikçilerden temin ettiğimiz uygulamaları da konsolide edecek şekilde büyük bir projeye soyunduk.
Pandeminin avantajı aslında biraz da sizin için.
Pandeminin de bir avantajı oldu diyebiliriz ve bu yolculuğa çıktık. İşte şimdi fena gitmiyor proje, öyle söyleyebilirim ama bazı zorlukları var. Çünkü hem bambaşka bir IT kültürünü, ürün geliştirme kültürüne evirme sürecinden bahsediyoruz. IT piyasasında kaynak temini zorlukları malum. Bununla mücadele etmeye çalışıyoruz. Bunlar için değişik önlemler geliştirdiğimizi düşünüyorum. Mevcut kadromuzu yeni yetkinliklerle bezendirmeye çalışıyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz bu süreci ve iyi bir noktaya geldiğimizi söyleyebilirim bu aşamada.
Süper.
Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz.
Aslında tam da bunlarla ilgili özellikle yeni teknolojiler ya da geçmişten gelen işte otomasyondan tutun makine öğrenmesine, yapay zekadan veri analizi, özellikle Son dönemlerin böyle çok yıkıcı teknolojiler konusunda çok güzel konuları var. Sizin de hazır bu dönüşüm sürecinin içerisinde bunlarla ilgili yaptığınız projeleriniz neler?
Evet. Bunlarla ilgili yani mesela bulut kullanımı bizim için ilk denediğimiz majör teknolojik değişim oldu diyebilirim. Yani yeni uygulamalarımızı da bulut üzerinde geliştiriyoruz zaten. Birçok avantajını burada tek tek saymaya gerek yok. Avantajları için bunu denemek istedik ve iyi bir noktaya geldik orada. Bunun dışında uygulama geliştirirken de modern teknolojileri kullanıyoruz. Aslında yine bulut native uygulamalar geliştiriyoruz. Otomasyon platformlarımız var ve bunlarla ilgili robotik otomasyon denemeleri yaptık. Büyük ölçekte olmasa da ve yine orada da bir yol haritamızda bazı projelerimiz var. Bunu söyleyebilirim. Yapay zeka, işte makine öğrenmesi alanında daha iyi olmak istiyoruz ve bir altyapıyı en azından oluşturduğumuzu söyleyebilirim. Tedarikçilerden temin ettiğimiz uygulamalarda yapay zeka özelliklerini kullanıyoruz zaten hali hazırda ama bizim burada hedefimiz kendimiz de yapay zeka modelleri üreterek kendi iş süreçlerimizde bunları en etkin şekilde kullanabilecek hale gelmek. Bu şekilde özetleyebilirim aslında.
Eğitim çok güzel konu.
Evet.
Özellikle eğitimde böyle teknolojinin kullanılması hepimiz için çok güzel şeyler getiriyor. Peki 2024'te bizleri ne bekliyor Koç Üniversitesi? Neler yapacak?
Koç Üniversitesi'nde çok yoğun bir yol haritamız var. Bu daha önce bahsettiğim projelerin aslında meyvelerini almayı, en çok meyvesini almayı hedeflediğimiz yıl bu yıl. Ve bizim işte projemiz Q-Hub projesi. Bu projede de işte majör ders kayıtlarının, bütün eğitim öğretimin yeni uygulama üzerinden hayata geçmesi gibi adımlardan bahsedebiliriz. İşte Learning Management sistemimizin yeni sisteme geçmesi. Bunlar en aslında ağır basan milestone'larımız diyebiliriz bu yıl için.
Konular. 2024 güzel geçecek o zaman sizin için.
Zor ve güzel geçecek.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.